Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapacağız bugün? CSGO'da güzel. CSGO'da şey yapacağız bugün arkadaşlar.
Güzel.
Hile açacağız. Hile açmayacağız aslında. Hile sayılmaz. Sadece adam parlıyor. Dikkat çekerek. Dikkat çekiyor yani. Güzel. Öyle işte arkadaşlar. Bugün arkadaşımı çağırdım. Onunla oynuyoruz. Bu karşı
Karşıdaki adam iyi vuruyor. Şu yellow.
Not connect.
B mi yoksa şey mi? Yok, B değilmiş. Tamam, sıkıntı yok.
Short'ta short'ta altında connector öldü.
Öldü. Tamam. Ses kasacağım baba. Soldan bir ses geliyor. Öldü. Bu adam hile olabilir mi?
Ne? Bizim adam hile bu arada. Adamın bacağını sıktı, kafasına gitti mermi.
Böyle bir anda kaydı mı şey?
Yo, direkt bacağını sıktı, kafasına gitti mermi.
Yürüyorsa falan belki sekmiş olabilir mi? Bilmiyorum yani. <laughs>
USB sekmez oğlum.
Ya oğlum zor, evet o zor da yani belki sekmiştir falan. Adama suç atmayalım. Adamın günahını almayalım.
Bildiğim kadarıyla USB o kadar sekmiyor.
Yani ben de öyle düşünüyorum da yani. Güzel. Nice. Öldüm ya, tamam sıkıntı yok.
Bekle.
Hasar verdim.
Öldüm mü?
Bu arada arkadaşlar aim geliştirmeye başladım. Siz de geliştirin. Bu arada aim geliştirme laboratuvarının nasıl aktif edildiğinin videosunu size çekeceğim. Biraz uzun bir cümle oldu. Aim'inizi geliştirebilirsiniz. Kolay adımlar.
Tamam, B'de. Bir adam vuramadınız mı?
Bir de şu oyunun haritanın yerlerinin isimlerini öğrenmem lazım. Bir tık şey oluyor. Kanka hadi. Abi. Helal helal.
AK var mı? Ne, M4 oynuyor.
Güzel. M4 A4.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum. Kanka nereden gideceğiz? Buradan. Ben seninle geliyorum aga. Bu adam AFK zaten.
Gel.
Biraz dikkatli oynamam lazım. Bir şey oluyor. Smoke attı oraya, tamam. Kanka galiba A'dalar. Bilmiyorum. Burada da olabilirler. Şey taktiği vardı. Adamların gölgesini görebiliyorduk. Yokmuş.
Bilmiyorum ki. Şeyleri fullemen lazım onun için.
Evet. Lan. Çok stres oldum.
Bizim adam vurdu. O rampa. Aşağıda biri.
Maç bekliyorum.
Öldü.
Güzel.
Helal. Diğeri de orada.
Kanka <laughs> ne oluyor oğlum, hile? Bomba attım. Tamam.
Beni vurma. Ben oraya gidiyorum canımız.
Bu arada sana kanka
Aa, bomba burada zaten.
bu adamlar alamayacak gibi.
Aa mitte. Ne ara gitti lan bir de?
Ne bileyim oğlum.
Short'taydı. 26.
Kanka hile bu adam.
Değilmiş.
Böyle bir şey olamaz ki oğlum. Çıktım anda vurdu. Gerçi olamaz, tam olabilir olabilir. Pardon. Biraz empati kurdum oldu.
Adam çok seri geldi.
<laughs> Az önceki vuruşlarımı sayarsak yani.
<laughs>
<laughs> Kanka hile bu adam. Ben şu SSC ile bir abi. Mola ne ya? Ben o molada bir şeyler bakacağım. Yanıcı bomba alayım.
Ya, mola verildiyse kesin hile açılıyordur.
Molotov. Len kuş.
SSG mavi. Oğlum bazı insanlarda mavi ladin neden bilmiyorum ama yani full böyle silah boyanmış olarak geliyor. Bilmiyorum, bendeki mavi ladinle mavi ladin farklı.
Bilmiyorum ki.
Birazcık az daha boyalı. Biraz az.
Ha şey, o hem fabrikadan yeni çıkmış var hem de az aşınmış var.
Evet, mantıklı.
Ona göre paraları değişiyor.
Kullandıkça düşüyor mu?
Yok.
O iyi bari lan, tamam.
O sadece mağazada onun fiyatı değişiyor.
Kesin SSG'yi kullanamayacağım şimdi. Al işte flash yedim. Ya oğlum yeter, flash yemek istemiyorum artık. 3 flash yedim ya.
Gittiler mi?
Blue.
Tamam vurdum galiba sanırsam. Vuramamışım. Öldüm.
Oha.
Oğlum oha oy.
Siktir git lan.
Hileye bak.
<laughs> Öyle bir vuruş yok.
Öyle vuruş yok oğlum. Hileye bak lan. Nice bro. Dur şöyle. Böyle vuruş yok bu arada harbiden, o ne? Ha bunların götü tutuşuyor bence ya.
Oy. Deagle mı çekeyim?
Biz en azından bu kadar belli etmiyorsan, ben hile açmadım zaten, o da belli.
<laughs>
Hile sayılmıyor.
Var yine onun bir ileri ya.
Ha, parlıyor. Dikkat çekiyor. O aslında dikkat isteyen bir şey sadece ama benim dikkatim olmadığı için. Kanka B'de şeyden geliyor.
O yakın.
Öldüm.
O helal lan.
Oğlum bir şey diyeceğim de bu adam,
Orada var galiba.
ben bu Haza'yı öldürürüm. Ben bu Haza'yı yerim. Çiğnerim.
Neredeler ki?
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Ben öldüm. Büyük ihtimal evet. Helal. Bak nasıl da ağlıyor. Ağlayışa bak. Oğlum hile olduğunu bu kadar belli etmezsin lan.
Cidden bu kadar belli etmez.
Adam flash atıyor amına koyayım oraya. Ne yapayım?
<laughs> Yani harbi oğlum.
Flash attığı yere bakmıyor mu?
Oynayamıyorsan çıkamıyorsun. Niye şey yapıyorsun ki insanlara? Tamam güzel.
Gerizekalı velet.
Aptal ya. Limao. Göreceksin onu. Limao'yu.
Bizim adam yazdı olmalı sakin.
Ha tamam. Sakin. <laughs> Sakin. Tamam. Ne oluyor ya? Yine odaya basacaklar. Oğlum ben kafayı yedim.
<laughs>
Akıl sağlığımı kaybetmiş olabilir miyim? Ya, ihtimali kaç? Bizim adam oğlum. Bizim adam oğlum sakin.
Adamın ses vermesi de benim hilem ha.
Flash. Smoke'muş.
One B up. B upside.
Ben galiba birazcık elsizleşmeye başlamış olabilirim.
Eğim eğim dedin, nazar dedirdin oğlum.
Vallahi ya.
Oo, ne yapıyorsunuz oğlum? Sattı bizimkiler.
Neyse bizim 44 hasar 44 hasar verdim. Tamam, sıkıntı yok. Orada bu arada az önce oradaydı yani, o senin baktığın yerdeydi. Heh, aynen. O isimlerini de öğrenmem lazım.
İnşallah sumo düzgün atmışımdır. Atmamışım.
<laughs> Ya biz galiba kaçtı, bilmiyorum. Cidden de gidiyor evet.
Lan bomba düştü.
Bomba yokmuş ya. Aa, Aza ölmüş, tamam.
Burada.
Kolay olur ya büyük ihtimal.
Ha.
Abi senin karşına sürekli adam çıkıyor, bana hiç çıkmıyor mu?
<laughs> Fightlardayım oğlum.
Öldürmek istiyorum oğlum.
Silah atayım mı? Var mı paran?
Var var ne? M4 racon keseceğim. Bak ya. Ben de gideceğim lan oradan. <laughs> Vallahi.
Smoke yedim ya. Mid var. Smoke.
Info alırsak iyi olur.
Buradalar.
Burada.
Palas'a baksana.
Ben vurdum sandım, ben vurdum sandım.
Uş.
Yemin ediyorum bir anda eğimim kaydı.
<laughs> Ben şuraya bakıyordum.
Allah çarpsın ben vurdum sandım.
Şu ateş ettiğim yere bakıyordum.
Kendimde çok.
Bir anda değiştirdim eğimi.
Kanka AK-47.
B tarafına bu arada.
Şuradan gelip bakayım.
Sen bir de baksana.
Bir dakika. Nereye atacağım ben bombayı amanın, bu elimde kaldı. Heh. At buraya gitsin. Şuradan bakıyorum.
Jungle olabilir.
Bu şeyde hemen B'nin orada yatsın.
Dedim ve geldi.
Hadi lan. Hadi oğlum. Helal.
Alayım AK. Oynayacağım mı?
O olur, al. İyi olur. Eyvallah.
Ben AWP devam.
<laughs> AWP iyi yani. Ama kullanması bir tık.
Ha, alıştım ben.
Aim kaydırması oluyor. Şeyle. Ananı. Oğlum böyle bir olamaz. Ha bir dakika. Kim saldırdı lan bana? Lucy mi hasar verdi bana o kadar?
Bilmiyorum ki.
Ne oldu birader?
Oy! Vuruşu görmen lazım.
Kanka.
O oyun sana hatırlatsana, o izleteceğim sana onu.
Oğlum yeter lan. Adam çıkarken vuruyor ya.
Hazayı nasıl vurduysam adam discount attı amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ey pezevenk.
Harbi ya, harbi o neydi?
Bitti mi? Ananı sikeyim.
Oğlum öyle bir şey olamaz. Adam oyundan çıktı. Helal. Uy.
Oha! <laughs> Bence bu hile amına koyayım.
Kanka sen hile misin? Doğru söyle.
<laughs> Yemin ederim değilim.
Hile misin? Ben çok emin olamadım sanki ama yani.
<laughs>
Bilmiyorum, neyse. Neyse benim de iyi vuruşlarım var da yani bu kadar <laughs> değil ama. Bu ne?
Harbi bu biraz şey.
Bir de AWP tamam, hadi başka silah olsa neyse.
<laughs>
Bir de scope yani, sıkıntı orada.
İmkansız bu arada.
İmkansızı gerçekleştiriyor arkadaş.
Ben hile mile mi yükledim, benim haberim yok.
Arkadaş Goat olmuş. <laughs>
Ne Messi'si ne Mbappe'si.
Ne bırak kardeşim Messi falan. Al işte. Ölecek kesin. Ne yapıyor bu ya? Bir bomba alamayacak. Aldı lan. Patlayacak sandım. Kartal. Kartal gözü racon. Oğlum harbi o ne bu arada? Hile misin oğlum sen?
<laughs> Yemin ederim değilim. <laughs> Bana bir daha AP aldırtma.
Ben övgü falan almış mıyım başka? Oğlum bana övgü atmıyor bunlar ya. Neyse. Ha dur ben doğru lan artı rap for rap yapacaktım.
<laughs>
Oğlum o ne harbiden ya, o neydi?
Ya,
Adam AWP ustası.
banlanacağım ya.
Annos da kafa tutar. Annos da kafa tutar arkadaş.
Oranın kaydını izleyeceğim bu arada. Bakacağım.
<laughs> İzle oğlum bu arada. Ben gördüm bu arada. Ay Razer bana övgü attı lan. Helal olsun. Ben de attım.
Ben de isteyeyim.
Lan.
Aa, diyor bana çok fazla atmışsınız diyor. Tamam. Bakalım yarına kadar Vekman yemezsem iyidir.
İnşallah. Oğlum ben bütün vuruşlarımın hepsini kafadan atmışım farkındaysan. Yüzdeliğime bak.
Ben de 42.
Ben de 100.
Sen kaç kilin var?
Benim 4 kilim var, 4'ü de kafadan.
4 kilin var oğlum. Hepsini kafadan atmışsın.
<laughs> Ha, ben kafacıyım herhalde.
Oğlum ben o kadar çok kafadan atmamışım lan. %42.
Oğlum sen AWP ile nasıl attın oğlum o kadar vuruş?
Karşıda da.
Kafa bak gece düşünce ama vuruşu.
<laughs>
O bir kere belli.
Bu videosuna bakalım ya.
Bakacağım aynen bakacağım. Bir kanalımdan bakarsın. Oğlum övgü de aldık bugün. Çok iyi oldu. Güven faktörümüz artacak aslında. <laughs> Ne yapıyoruz oğlum biz?
<laughs> Agalarla dans.
Tamam başa B. B rush yapalım bence.
Ben bitten geleceğim. İzle şimdi eseyi.
Gerçi benim buradan gelmemem lazım ama.
Gördük eseyi.
Babayı gördü. <laughs> Babayı gördü.
<laughs> Sen döndüm.
Ben buradan gitmeyeceğim. Zorlamayacağım.
Atla aşağıya.
Ay aman.
<laughs> Bacağın götüne girdi.
Aga ya. <laughs> Bacım götüme gitti.
Ben bir dönem CS'yi bıraktım.
Benim de var böyle bıraktım.
Hangi ranktaydım? Unuttum. Kartal'daydım. Kompetitif'te.
Of güzel.
Bu adam HS atıyorsa bu adam da hile. Allah hile mesela bu adam şimdi.
Bu mu?
Her HS atan hile olmuyor. Hile diyorlar ya karşı takım.
Harbi ya, her saatin hile olmuyor.
Öldü.
Başta anlamadım yine ama sonradan anladım.
1 HP'si var.
O kaç. <laughs> Oğlum çok ses çıkardı ya.
İzle.
Kur bombayı kur.
Connect atamıyor.
Tamam. Sıkıntı yok. Ne oldu lan?
Ah be. Şu arkadaki yerden geçiyor.
Evet. Aga. SSG'yi kullanmak hiç istemiyorum çünkü kullanamadığım için neyse kullanacağım.
Ver bana.
Neydir? Param yok ki.
<laughs>
AK-47 <laughs> hayır oğlum sakın. Sen kullanma. Sen keskin nişancı kullanma. <laughs>
Vallahi.
Terminatöre geçiyor çünkü.
Tünelden geliyor. O bombayı alsanız oradan.
Nereden? Ha, alayım.
Tamam midde var.
One window.
Nerede bomba amına koyayım? Aldım.
Nerede ya? Tamam ya bitti zaten. GG. Nerede?
Sağda bak şu, evet. Ha, bombayı kurmaya gerek kalmadı.
Öldü.
Bunny yok, açmam yok. Ezgi.
Ezgi. Bu arada doğru söylüyor.
Doğru. Doğru, evet doğru söylüyor Ezgi.
8'e 2. Bak şimdi diyecek hile diyecek.
Bak SSG atıyorum, alacaksın mı?
Yok oğlum I can't.
Hayır.
<laughs> Tövbeliyim amına koyayım.
<laughs> Oğlum ben bir tek ben mi gidiyorum B'ye lan?
Beyin iyi gidiyor oğlum.
Ne bileyim oğlum, bomba kaldı yine. Aldım.
Abi şuraya molotof atıyorlar ya hiç sevmiyorum. Körüm.
Tövbeliyim. Gördüm, kafa gördüm.
Nerede gördün?
Ben attım sandım. Ben attım sandım ya. Çok sinirli.
AFK'ymış. Ben vuracağım.
Kanka bir terlemişim şu anda.
Ben vurdum.
Tamam, kolay gibi kolay oyundu. Kaç olmuşum ben bu arada şimdi? 377'ye çıkmışım. İyi.
Oo kasa geldi.
Vallahi. Ben videoyu burada bitireyim arkadaşlar.
Yok tamam.
Videoyu izlediğiniz